TUSAŞ 18 Mart'ta Hürjet ve Milli Muharip Uçağı ruleye çıkarmasıyla birlikte Anka-3'ün de ilk resmi görüntülerini paylaştı. Böylece Türk insansız hava araçlarında Kızılelma ile başlayan jet çağı yeni bir seviyeye ulaştı. Anka-3 uçan kanat formunda. Türkiye'nin söz konusu konfigürasyonda THK-13 ile uzun yıllar önce yarım kalan çalışmalarının modern nihayeti konumundaki platform, geleneksel gövdelere nazaran daha fazla dahili yakıt ve mühimmat kapasitesiyle öne çıkıyor. Seçim ayrıca düşük radar kesit alanı karakteristiklerini de zirveye eriştiriyor. Öte yandan kuyruksuz konfigürasyonun kararlı uçuş dinamiklerine sahip olması için son derece gelişmiş yazılım ve algoritmalarla donatılmış olması gerektiğini de unutmamalı. Yine aracın manevra kabiliyetinin eksiksiz sağlanması için split brake rudder, yani kanat üzerindeki kontrol arayüzlerinin hem yatış hem de ikiye ayrılarak düz uçuşta sağ-sol manevraları sağlaması kabiliyetinin kazanılması, Türkiye'nin gelecek uçan kanat çalışmaları ve yeni nesil uçak tasarımı için bir temel taşı teşkil ediyor. İçeriklerimizi kaçırmamak için Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.